Merhaba sevgili Kolay Ders izleyicileri. Bugün sizlerle ayarlar panelindeki canlılık bölümünü inceleyeceğiz. Canlılık ve doygunluk karşılaştırması yapacağız. Burada bir görselimiz var. Arka plan kilidini kaldırıyoruz. Ve bu ayarlar panelinde bakın birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci yani ters üçgen olan işaretimiz canlılıktır. Canlılığı açıyoruz arkadaşlar. Bakın canlılık paneli burada. Canlılığın en önemli özelliği fotoğrafta renkleri canlandırırken cilt bölümlerini koruması. Yani ciltlerde aşırı derecede kızarıklık yapmaması, sadece renkleri koruması. Örneğin canlılık bölümünü arttırdığımızda bakın renklerin canlandığını, çok güzel bir etki olduğunu görüyorsunuz. Fakat ciltte herhangi bir etki olmadı. Bununla beraber doygunluk da buna yakın bir etki veriyor. Canlandırıyor resmi ama aşırı derecede yakmıyor. Yani belli bir noktaya kadar geliyor, ondan sonrasını fazla abartırsanız bir miktar renklerde patlamalar olabiliyor. Mesela son noktaya kadar getirirseniz e, patlamalar olabiliyor. Fakat e, ton doygunluktaki kadar, ton doygunluk ayarlarındaki kadar e, bu olmuyor. Belli bir sınırı var, onun üzerine geçmiyor. Yani bu ayarlamaları iyi yaparsanız sonuç olarak iyi bir etki elde edersiniz. Buradaki değerleri arttırıyoruz. Doygunluğu da bir miktar arttırıyoruz ve bu şekilde bırakıyoruz. Ve şimdi bunun haricinde diğer canlılıkta nasıl oluyor sonucumuz, onu da görelim. Ton doygunluk bölümünü açalım ve buradaki doygunluk bölümünü arttırdığımızı düşünelim. Şimdi buradaki canlılık gözümüzü kapatıyoruz. Diğer ton doygunluk bölümündeki canlılığı açıyoruz. Görüyorsunuz renkler tamamen birbirine karışıyor, patlıyor. Hiç de iyi olmayan bir sonuç elde ediyoruz. Bundaki doygunluk diğerinden biraz daha farklı arkadaşlar. Canlılıktaki doygunluktan daha farklı. Bunu abartmamak gerekiyor. Ton doygunluk bölümündeki doygunluğu kısarsanız renklerden tamamen arınıyor fotoğraf. Açarsanız da renkli oluyor ama abarttığınız zaman da sonuç iyi olmuyor. Bu farklılık oluyor. Canlılık bölümüne tekrar gelelim. Ee, bu bölümümüzü biz abartmayı düşünüyoruz. Doygunluk bölümümüzü abartmayı düşünüyoruz. Abarttık, abarttık, abarttık. Ama sadece bunun fotoğrafta belli yerlerde olmasını istiyoruz. Mesela şu noktalara kadar getirelim. Bunun her bölümünde, fotoğrafın her bölümünde olmasını istemiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Burada bulunan maske bölümüne, bakın şu değil. Burada bulunan maske bölümüne çift tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz ve ters çevir diyoruz. Görselin hiçbir yerinde canlılık efekti şu anda yok. Biz bu boyama yaparsak, eğer bu siyah olan alanı beyazla boyarsak o alanlarda görselimizde etki etmesini sağlayabiliriz. Örneğin bakın şu bölümler, opaklığımız yüzde yüz, akışımız yüzde yüz, sertliğimizi biraz daha arttırıyoruz. Boyutumuzu kısaltıyoruz ve boyama yapıyoruz. Bakın tişörtte olmasını istiyorum.
Resmin belli bölümlerini boyayarak bu etkinin resimde belli bölümlerde olmasını sağlayabilirsiniz. Alt kısımlara da geliyorum. Biraz özensiz geçeceğim bu bölümleri fazla zamanınızı almamak için. Bakın şu şekilde yaparsak belli bölümlerinde bu etkiyi arttırabiliriz. Çocuğun hırkasına ve sweatshirt'üne ilgiyi odağa kaydırmak isterseniz böyle bir teknik kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın öncesi buydu, sonrası bu oldu. Bu değeri abartılı buluyorsanız eğer opaklık değerinden bunu bir miktar düşürebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Canlılık sekmesini iki defa kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanabiliriz. Mesela bir fotoğrafta canlılığı bir miktar arttırdık. Bu bizim için yeterli oldu. Tamam dedik. Daha sonra tekrar bir canlılık açıp yeniden biraz daha arttırabiliriz. Yani bu sizin kişisel tercihinize göre değişir. Öncesi ve sonrası yapmak gerekirse bu ikisini bakın şöyle tutup bir grup yaparsak öncesi ve sonrası. Öncesi ve sonrası. Yani burada bakın özellikle vurgulanmak istenen şey ciltte herhangi bir bozulma yok. Ciltte herhangi bir etkisi bunun yok ama diğer bölgelerde var. Fotoğrafta ton ve doygunluğun az olduğu noktalarda canlılık efekti etki ediyor ve bu noktaları canlandırıyor. Ama diğer ton ve doygunluk ayarımızda mesela şuradaki durumda burada doygunluğu arttırdığımızda fotoğrafın tamamındaki her noktasındaki değeri, renk değerini arttırıyor. Bu bizim için bazen dezavantaj olabiliyor. Genelde fotoğraflarda e, renklerin canlanmasını istiyorsak bu canlılık ayarını kullanıyoruz. Bunu kullanıyoruz ve fotoğraflarımızı düzenliyoruz. Tekrar bir canlılık açalım. Bakın burada bir arttıralım değerimizi. Ciltlerde herhangi bir bozulma yapmıyor. Canlılığı arttırdığımız zaman doygunluğu az olan renkleri arttırıyor, cilt tonlarını koruyor. Bundan dolayı bu ayar genelde çok kullanılıyor. Ton doygunluk bölümünde ise doygunluğu arttırdığımız zaman tüm renklerin doygunluğu artıyor. Ve bu şekilde de görselde bozulmalar oluyor. Daha da abarttığınız zaman bu daha da kötü sonuç verecektir. Burada farklı bir fotoğrafımız var. Burada da çalışmalarımızı yapalım isterseniz. Bakın burada canlılığı arttırıyorum. Fotoğrafta ciltlerde herhangi bir kızarıklık, yanma olmuyor. Bir miktar renklerde değişim oluyor fakat bu olumlu anlamda bir değişim. E, görseli bozmuyor. Doygunluk bölümünde bir miktar arttırabiliriz. Öncesi ve sonrası yapmamız gerekirse öncesi buydu, sonrası bu oldu. Bakın burada pencere bölümünde bilgi bölümü var. Bunu açarak isterseniz buradan renk örnekleyiciyi alıp birer örnek alabiliriz. Renklerdeki değişimi daha iyi görebilmek için. E, bu R G B renklerimizi de değiştirelim.
Şuradaki ayarları da değiştiriyoruz. Bakın burada H S B olarak değiştiriyoruz ve örneğimize bakıyoruz. Öncesinde yirmi üçtü, sonrasında otuz bir oldu. Satürasyon değerimiz arttı. Ee, ikinci örnekte de öncesinde doksandı, sonrasında yüz oldu. Yani birinci örnekle ikinci örnek arasında e, bakın farklılıklar var. E, canlılık bölümünü açıyoruz. Canlılığı biraz arttırıyoruz. Renklerle oynandığı için cilt bölümlerinde daha fazla bir etki oldu. Doygunlukta da biraz oynayalım. Fakat bunu e, boyama yaparak belli noktalarda yüzün olmasını istiyorum. Onu da yine nasıl yapıyorduk? Ters çevirerek yapıyorduk. Tamam diyorum. Belli bölümlere boyama yapacağız. Örneğin şu çocuğun bluzuna boyama yapalım. Diğer yerlerde de bu etkinin olmasını istiyorum ama bu sefer daha az olmasını istiyorum. Opaklık oranımı düşürüyorum. yüzde onlar seviyesine düşürüyorum. Boyutumu biraz arttırıyorum ve yüzde on değerleriyle beraber fotoğrafın genelinde bir boyama yapıyorum. Bu etki fazla olmayacaktır. Sweatshirt'teki kadar bu etki fazla olmayacaktır. Bu yeterlidir. Bakın şu kadar bir efektif oynama yaptım. Yüzlerde fazla buluyorsunuz bu efekti. X tuşuyla beraber şuradaki bölümü değiştiriyorsunuz. Siyah yapıyorsunuz. Yüzden yüzde on değerleri beraber ciltten ve yüzden bunu alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi öncesi buydu, sonrası bu oldu. Bu fotoğrafta bir miktar canlılığımızı arttırıyoruz ve tamam diyoruz. Öncesi buydu, sonrası bu oldu. Bunda da düzenleme yapıyoruz. Canlılık ve doygunluk düzenlemesi yapıyoruz. Bu şekilde. Photoshop'ta canlılık ayarları fotoğrafları renklendirmede en çok kullanılan ayarlardan bir tanesidir. Pratik olması, hızlı olarak ayar yapması, cilt tonlarını koruması, fotoğrafta doygunluğu az olan noktalara etki etmesi açısından çok önemli bir özelliktir. Bugünkü derste canlılığı işledik. Canlılık ayarları ve ton doygunluk ayarları arasındaki farktan bahsettik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.